Musa Yıldız'la. Ee, sonra da TikTok'a geçeceğiz. TikTok'ta da bugün yayın yapacağız.
Evet.
Bunu bir kez daha hatırlatalım. Ee, sizlerden ricamız şu. Bu transfere geçeceğimiz bölüm için ekstradan birer like istiyoruz. Beğeni istiyoruz sevgili arkadaşlar. Lütfen yayını beğenelim. Yayın yüz beğeni geçsin. Musa,
Bir tane bir açıklama yapayım, transferin arasında olmasın. Ee, şu arkadaşım dün abi sen dört sıfır dedin. Evet, şaka yapıyorum. Ben dört sıfır dedim. Arkasına bir sıfır olsun bizim olsun dedim. A, e, kabul ediyorum. dört sıfır dedim ama bir sıfır olsun bizim olsun dedim. Teşekkür ediyorum.
hile, hile, hile senin, hile yuva yapmış diline. Hilebaz.
Arkadaşlar TikTok'ta gelin görün. Bana gelen hediyelerin hepsini Fenerbahçeli duruşuyla karşılıyor Eyüp Yıldız. Ne demek istediğimi izleyenler biliyor.
Evet. E, rota yeniden Pulisic diye bir transfer haberi var. Galatasaray Amerikalı Yıldız için bir kez daha harekete geçmeye hazırlanıyor. Pulisic sezon başında gündemimize gelmişti. Yani Musa, ben e, biraz e, açıkçası gazeteyi doldurmak için yapılmış bir haber gibi görüyorum. Ha, niye alıyoruz gündemimize? Galatasaray'la ilgili transfer haberlerini ayrıca son bölümde konuşuyoruz. Christian Pulisic için planlar yapıyor. Yönetim yirmi dört yaşındaki Yıldız'ın sezon sonunda boşa çıkması halinde hemen resmi teklif yapacağı belirtiliyor. Ha, yani kelepir Pulisic riskine girersin Musa. Kelepir. Kelepir olur. Girersin ama şu haliyle açıkçası Pulisic'i büyük para vererek almak çok mantıklı değil. Chelsea formasını giyen Amerikalı Yıldız'ın adı ara transfer döneminde de Galatasaray'la anılmış ancak yapılan görüşmelerden sonuç alınamamıştı.
Yani,
İngiliz basınında yer alan haberlere göre yeni sezonda çok sayıda oyuncuyla yollarını ayrılacak olan İngiliz ekibinde Pulisic de listede yer alıyor. Chelsea yönetiminin iki bin yirmi dört yılına kadar sözleşmesi bulunan genç futbolcuyla karşılıklı anlaşarak yolları ayırması bekleniyor. Bedava yani e, olursa tabii ki de Musa, neden olmasın Pulisic? yirmi bir maçta sadece yedi yüz yetmiş dokuz dakika gole e, süre alabilmiş.
yani,
Bir gol atmış, bir de asisti var. Yani fecaat bir performansı var Musa baktığında.
yani, e, sen çok güzel bir şey söyledin. Kelepir fiyatı olursa, yani bizim emlakçıların deyimiyle, e, üç artı bir fiyatına iki artı bir. iki artı bir fiyatına üç artı bir, özür dilerim. E, öyle bir rakama olur yani. Çok böyle rakamları aşağıda olması lazım.
Bir arkadaşımız demişti ya Galatasaray Arda Güler'le görüşüyor diye. Hayır, Arda Güler ve menajerinden böyle bir talep gelmediği sürece e, Galatasaray böyle bir hamle yapmaz arkadaşlar. Ayıp olur, etik olmaz. Ben size söyleyeyim ama Arda Güler veya menajeri Galatasaray'a gelmek istiyoruz derse o zaman değerlendirilir. Şu an Arda Güler Musa Barcelona'ya yumuşak geçiş yapmanın planlarını yapıyor. Barcelona, e, Arda Güler çok büyük bir yetenek bu arada. E, tabii yanlış işler de yapıyor. Kendini yere atıyor. E, penaltı aldırmaya çalışıyor. Bence gerek yok. Ama onun dışında Arda e, çok yetenekli bir futbolcu. Şut kalitesi, pas kalitesi, sağ görüşü çok iyi. Bir tek fizik kalitesinde bir sıkıntı var. O da çok genç olmasından kaynaklı Musa. Yavaş yavaş fizik kalitesini de e, yukarıya doğru çekecektir. Barcelona çok büyük paralar veremiyor futbolculara finansal fair play'den dolayı. E, onu da söyleyelim. Bu bağlamda mesela Firmino ile ilgileniyorlar. Biz de ilgileniyoruz. Artı e, şey İlkay Gündoğan'la ilgileniyorlar. Biz de ilgileniyoruz. Bizden daha büyük para veremiyorlar mesela Musa. Takipte oldukları için. Ama Arda Güler'i o dakika dolmazsa o mevcut koşullardan e, transfer edebilirler.
Ben e, Arda Güler olur olmaz bilmiyorum ama yani mesela evet yüzde yüz katılıyorum. E, çok değerli bir oyuncu ve yani senin çocuğuna çocuğunla yaşıt. Benim de kızımdan iki üç yaş büyük bir Arda. Yani çocuğumuz yani çocuğumuz niteliğinde. Yani biraz böyle hile işlerine girmezse muazzam bir futbolcu olacak. Arda'yı Fenerbahçe'den çıkar. Bakın arkadaşlar iddia ediyorum. Bugün Arda'yı Fenerbahçe'den çıkar. Fenerbahçe, Arda'sız Fenerbahçe ilk ona giremez. Ve sıradan bir takım olur.
Ve bu Arda Güler'i son maçlara kadar doğru düzgün süre vermedi.
Oynadığı futbolla
Bu büyük teknik direktör dedikleri Jorge Jesus bu çocuğu oynatmadı Musa. Evet.
aynen öyle.
Musa, e, Icardi'ye Avrupa'da iyi kulüplerin e, ilgisi alakası devam ediyor. İngiliz basınına göre Fulham kulübü Mauro Icardi için Paris Saint-Germain'le yaptığı görüşmelerde son aşamaya geldi. Ada ekibi on üç milyon euro bonservis ödemesi yapacak. Ama burada bunu Milot Rashica için de söylemiştim. Ee, Icardi için de söylüyorum. Burada Icardi'yi de ikna etmeleri lazım. Icardi şu an Galatasaray'da kalmaya, Galatasaray'da devam etmeye son derece sıcak bakıyor. Ben Icardi'yi bir şekilde e, ikna edeceğimizi ve takımda tutacağımızı düşünüyorum.
Yani Icardi öyle bir haber vardı.
Redmond paniği Musa.
Menajeri kulüpte falan diye. Var mıydı öyle bir haber?
Evet, görüşülüyor. Zaten sürekli görüşülüyor. Icardi Galatasaray'da kalmak istiyor. Hem menajeriyle hem Paris Saint-Germain'le sürekli görüşülüyor. Ben kalacağına inanıyorum. Redmond paniği Musa, olası bir Milot Rashica'yı kadroya katamama durumunda Fenerbahçe zaten şu an Milot Rashica'yla da ilgileniyor, Redmond'la da ilgileniyor. Ee, Galatasaray'ın da transfer listesinde Redmond var. Ben daha önce birkaç tane yayında bunu belirttim. Galatasaray'da e, Beşiktaş'ta şu an iyi bir performans ortaya koyan Nathan Redmond'la ilgileniyor değerli arkadaşlar. Olur olmaz bilemeyiz. Ve geldik e, basketbola. Galatasaray Nef'in yeni kocası, hocası e, sevgili arkadaşlar kim oldu? Zvezdan e, Mitrovic oldu. Mitrovic Karadağlı bir hoca. İki tane onun takımından oyuncuyla konuştum. Bir tanesi Dibost Musa. Dibost e, biliyorsun benim kankam. Şu an Asvel'de oynuyor. Muhteşem bir koç. Çok iyi savunma yaptırır. Sert bir hoca, otoriter bir hoca. İstediği oyuncuları alabilirse Galatasaray çok başka bir takım izlersiniz dedi. Önümüzdeki sezonda Galatasaray'ın basketbolda bütçesinde bir miktar artış olacak Musa. Onu da söyleyelim.
Oktay Mahmudi olayı falan konuşuluyordu. Niye o olmadı?
Olmamış, olmamış. Oktay Mahmudi olmamış.
Yani sence Oktay Mahmudi mi mesela bu Mitrovic mi?
Mitrovic e, yani onun istediği yabancıları alıp yerlilerde de iki üç tane çok kaliteli oyuncu var. Onları kadroya katarsa e, Mitrovic'in e, tecrübeli ve iyi bir koç olduğunu, Galatasaray Nef'te e, başarılı olacağını düşünüyorum. Daron Russell'la ilgili de koç transferini bitirdikten sonra koç karar verecek. Ama diğer bütün yabancılar değişecek arkadaşlar. Bütün yabancılar değişecek. Yerlilerden de Göksel'in Köksal kalıyor. Ee, Muhaymin Mustafa'dan çok emin değilim. Onun defansif yönü çok sağlam ama diğer bütün e, yerlilerin de takımdan ayrılacağını düşünüyorum. E, bunu da yine e, söylemiş olalım.
Bas- Baskette bütçe çok olacak mı sence mesela? Yazmışlar arkadaşlar.
Yani geçen sene e, iki buçuk üç milyon euro para harcadık. Bu sene ise dört milyon euroya yakın bir bütçemiz olacakmış Musa. Ne çok yüksek bir bütçe ne de çok düşük bir bütçe.
İyi. Daron Russell kalacak mı demiş mesela Arda.
Daron Russell'ı az önce cevaplandırdım. E, açıkçası e, Daron Russell'la ilgili hoca karar verecek. Hocayı seçtikten sonra. Çünkü Galatasaray Daron Russell'a bonservis ödedi. O da aslında iyi atıyor. Skorer bir oyuncu. Ama hoca karar verecek. Hocanın kararına göre hareket edilecek.
Evet.
Arda Terim, Terim e, e, Dylan Ennis e, fena değil demiş ama gidecek arkadaşlar. Onu da değiştirmeyi düşünüyor Galatasaray. Hepsini değiştirmeyi düşünüyor yabancıların. Musa e, saat biri on geçe TikTok'ta buluşalım.
Tamam. Bir on geçe.
Arkadaşlar on üç dakika sonra Musa Yıldız'la TikTok'ta buluşacağız. Musa Yıldız'ı denize dökeceğim ve geyik yapacağız. Birbirimize takılacağız.
Aa, Musa Yıldız oley. Musa Yıldız oley.
Daha TikTok'a geçmedik.
Musa Yıldız oley.
Sakin ol, sakin ol. Daha TikTok'a geçmedik. TikTok'ta buluşalım arkadaşlar on dakika sonra.
Abi rahat ol her türlü.
Görüşürüz. Bu sefer seni yeneceğim. Arkadaşlar sağlam gelin. Hoşça kalın.